Bilimin aynasında iman, hayatın içinde tefekkür yolculuğuna hoş geldin. Bugün bir soru ile başlayalım. Karanlık diye bir şey gerçekten varmı? Yoksa sadece ışığın olmadığı bir hal mi? Fizik bilimine göre karanlık kendi başına bir varlık değildir. Karanlık diye bir madde, bir enerji yok. O sadece ışığın yokluğudur. Tıpkı soğuğun, sıcağın yokluğu olması gibi. Işık varsa görürüz, yoksa hiçbir şey görünmez. Gözümüz açık olsa bile karanlıkta hiçbir şey anlam kazanmaz. Kur'an-ı Kerim'de Nur Suresi 35. ayette Allah göklerin ve yerin nurudur diye buyurur. Yani hakiki nur, gerçek ışık Allah'tandır. Tefekkürle baktığımızda bu bize çok derin bir hakikati fısıldıyor. Kötülük de kendi başına bir varlık değil. Sadece hayrın çekilmiş hali. Gaflet bir üretim değil, sadece nurdan uzaklık. İnançsızlık da bazen bir tercih değil. Işığın ulaşmadığı bir alandır. Risale-i Nur Külliyatı Sözler kitabında iman hem nurdur hem kuvvettir der. Evet, nur-u iman kalbe doğduğu zaman evvela nefsi tenvir eder, sonra azaları aydınlatır. O nur olmazsa kalp karanlıkta kalır ve karanlıkta her şey belirsiz, ürkütücü ya da anlamsız görünür. Bir odada karanlığı kovmanın yolu karanlığa kızmak değil, bir ışık yaymaktır. Bir hakikat paylaşmak, bir dua etmek, bir tebessüm etmek hepsi birer ışıktır aslında. Çünkü karanlık yayılmaz, ışık çekilir. O yüzden bu kanalda amacımız ışığı konuşmak, ışığı yaymak, birlikte düşünmek, birlikte hissetmek. Unutma, tefekkürle yaşamak dua gibidir. Gönlü açar, kalbi derinleştirir.